Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size ben nasıl satranç oynuyorum onu anlatacağım arkadaşlar. Genelde ben çok iyi satranç oynuyorum. Bugün size de bunları göstereceğim. İlk olarak iki matla başlamak istedim. İlk olarak iki matla başlayacağız. Böyle videoların daha devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri tümünü yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. İlk matımız arkadaşlar bilmeyenleriniz olabilir, çoban matı. Arkadaşlar bir de herkes iki hamle sürer bunu ama ben bir hamle sürüyorum. Başlayalım arkadaşlar. Ben böyle sürüyorum arkadaşlar. Benim çünkü burada çoban matını engelleyebiliyorsunuz. Çünkü fil buradan çıkınca şu taşı almaya çalışıyor. Çünkü arkadaşlar buradaki taş koruyor, vezir de koruyor. O yüzden en dayanıksız taş bu oluyor arkadaşlar. O yüzden ben böyle tercih ediyorum arkadaşlar. Sonra siyah iki hamle gidiyor. Biz arkadaşlar burada şöyle böyle gitmemiz gerek şu taşı almak için. Sonra vezirle buradan çıkacağız arkadaşlar. Bunu sonra anlatacağım size. Sonra fille gösterdiğim gibi diyoruz. Sonra her zamanki gibi normal yapıyoruz arkadaşlar. Normal oynuyorlar. Şimdi burada iki hamle var arkadaşlar. Buraya da sürüp buradan da alabilirsiniz. Buraya da sürüp buradan da alabilirsiniz. Bir sürü farklı yol var ama ben genelde bunu buraya bunu çekince arkadaşlar şöyle yapıyorum ben. Bunu böyle çekince bunu buraya çekiyorlar. Ben de bunu böyle çekiyorum. Sonra başka bir şey oynuyorlar böyle. Ben de bunu böyle çekip mat ediyorum. Ama burada öyle göstermedim. Burada vezirle buraya gidiyoruz. Şimdi burada at aç gözlülük yapmayın arkadaşlar. Burada tuzağa düşersiniz. Burada at E5 oynuyor. Yani at oynuyor. Vezire koyuyor. Biz de vezirle gösterdiğim gibi alıyoruz arkadaşlar. Ve bu birinci matımız. Hemen ikinci matımıza geçelim. İkinci matımıza geldik arkadaşlar. Bu matı ben kendim buldum arkadaşlar bu arada. Hiçbir kimse bana öğretmedi. Satranç öğretmenlerim bile. Her zaman aynı şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Benim tarzım bu, siz de oynayabilirsiniz. Yine aynı oynuyor siyah. Burada atı çıkıyoruz. Fille de oluyor ama az önceki gösterdiğim gibi at çıkıyoruz. O da atı çıkıyor. Biz piyon çıkıyoruz. Çünkü atı buraya koyacağımız için arkadaşlar vezir alabilir onu. O yüzden koruma alıyoruz. At bunu buraya çıkıyor. Vezirin önünü kapatıyor. Biz bunu buraya koyuyoruz. Bunu açarsak korumada olsun diye. Sonra at buraya gidiyor. Şunu şuraya çekip şöyle çekip sonra buraya bir tane koruma koyup bunu buradan yiyip şu kaleye almak istiyor.
Şöyle şah çekip. Ama sonra biz de burada vezir çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada buraya da çekebilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Bunu böyle çıkabilirsiniz. Yine buradan yiyebilirsiniz. Ama ben böyle oynamayı tercih ediyorum. Çünkü orada anlıyorlar bunu yiyeceğimi. Sonra arkadaşlar ben bunun gerisini hatırlamıyorum. Evet, düşündüğüm gibi bir hamle yaptı. Şuna bindi. Ama sonra bizde tek hamlede mat var arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Ama size çok önemli bir açıklamam var. Ondan sonra devam edeceğiz. Sonra size son bir şey daha göstermek istiyorum. Hadi şimdi duyuruma geçeceğim. Arkadaşlar bir tane çekiliş yapmak istiyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken çekilişe katılmak için aşağıdan bu videoyu beğenip yorumlara lichess yazıp kanalıma abone olup bildirimleri tümünü yaparsanız bu çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişte toplam 4 hediyemiz olacak. Birincisi size arkadaş ekleyeceğim Lichess'ten. İkincisi size çalışmalarımı paylaşacağım arkadaşlar. Üçüncüsü arkadaşlar sizlerle maçlar yapacağım arkadaşlar ve dördüncü olarak arkadaşlar size oyun kastırmayı düşündüm arkadaşlar. Çünkü Lichess'e daha yeni başladıysanız bu sizin için iyi olabilir. Bakın arkadaşlar benim tam 1238 tane oynanan oyunum var ve bundan da size de yapmak isterim. Bu arada arkadaşlar 5. hediyemiz de var arkadaşlar. 5. hediyemiz arkadaşlar GIF. Mesela bakın bu benim GIF'im arkadaşlar. Bir tane daha GIF'im var. Onu da şimdi size göstereceğim. O yüzden biraz. Bu arada arkadaşlar bu video kısa olabilir ama tam tamına bu çekiliş 2 gün sonra sonlanacak arkadaşlar. Hemen hızlı olmanızı öneririm ben. Şimdi o GIF'leri göstereceğim. Mesela arkadaşlar bunun gibi GIF'leri de size hediye etmek istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar size söylediğim gibi hemen aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri tümü yapacaksınız ve yorumlara lichess yazacaksınız arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar size söylediğim gibi saydığım çeşitli giflerden arkadaşlar size de hediye edeceğim. GIF size arkadaş ekleyeceğim. Çalışmalarımı paylaşacağım arkadaşlar. Bundan size de yapacağım. Bu yüzden size söylediklerimi yaparsanız bu arada hiçbirinin bir tanesini bile unutursanız çekilişe katılamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden ben size söyleyeyim. O yüzden acele etmenizi söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar Açıklamalarda benim Lichess grubum var arkadaşlar. Ona da katılıp destek verirseniz çok teşekkür ederim. Bu arada takıma katılırsanız size bedavadan gift veriyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bu teklif de arkadaşlar 2 gün içinde, yani hemen size verdiğim açıklamadaki linklerden hemen takıma katılın. Beni de isterseniz takip edebilirsiniz bu arada. Şöyle göstereyim ben hemen size şeyimi, profilimi. Zaten görmüştünüz arkadaşlar, 61 takipçim var. Size linkini paylaşacağım açıklamalarda. Tıklayıp beni görebilirsiniz. Lichess profilimi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu video tam tamına 5 like gelirse bu videonun daha çok satranç ilgili videolardan size devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada çok iyi satranç oynuyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size, yani beni çok iyi satranç oynamıyor diye sanmayın. Bu arada şimdi size bir tane oynadığım maçı göstereceğim. Burada müzik gelecek araya. Siz izleyebilirsiniz rahatça. Ben size burada veda ediyorum. Size görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.